Beni paketleyip sorguya alıyorlar. Haloyu paketleyip içeriden alıyorlar. Kim lan bunlar? Kim lan bu Polat Alemdar?
Bu adam öyle oturup ağlayacak, yas tutacak bir kişi değil. En son yas tuttuğu gece altı babayı öldürmüş.
Sen kimsin lan benimle böyle konuşuyorsun?
Ben Polat Alemdar'ım. Ben mafya babasıyım. Benim duygum uygum yok lan. Sen Duran Emin'in karşısına geçip silah doğrultup nasıl kafasına sıktıysan ben de devletin bekası için yapmam gerekeni sonuna kadar yaparım, o kadar.
Racon kesmiyorum. Kafa kesmiyorum. Biat edin.
Polat Alemdar Türkiye'de mafya, Irak'ta, Suriye'de, İsrail'de senin adımını atamayacağın yerlerde özel operasyonlar yaptı.